Bu da geldik, yedik, içtik, pikniğimizi yaptık. Alkol alan insanlar olabilir. Bu şekilde bunların buralara atılması, kırılması gerçekten hiç hoş görüntüler değil. Görüyor musunuz? Buralarda bir sürü, her yerde kırıklar da mevcut. Bakın her yerde görüyor musunuz? Neden peki? Çoluğuyla, çocuğuyla, ailesiyle gelen olabilir. Değerli izleyiciler, bakın o çocuklar hepimizin çocukları. Koşarken, oynarken o şişelere üzerine düşüp yüzleri parçalanabilir, elleri parçalanabilir. Birkaç defa denk geldim ben bu konulara. Şahit oldum yani. Yani bunların bir kenara toplanması veya bir poşet içerisine konulup giderken çöpe atılması daha sağlıklı olur hepimiz için. Çünkü bu doğa hepimizin doğası. Biz dünyada yaşıyoruz. Yaşadığımız dünyayı kendimizin kirletmemesi lazım. Bu çok önemli bir şey. Ayrı bir detay. Mesela misinalar, kopan misina parçaları. Bakın uzayıp gidiyor. Nereye kadar gidiyorsa artık. Bunun dışında çekelim, toplayalım bunu da bu arada. Bunun dışında tırıvırı denilen ağı türleri. Bunların da kullanılmaması gerekir. Normalde yasak. Ama satılıyor. Tabii ki insanlar duyarlı olursa değerli izleyiciler, bu ağlar, bu tırıvırı ağlar atıldığı zaman göllerimize takılıp koptuğu zaman takılan balık, takılan kaplumbağa, diğer yengeç vesaire gibi canlılar çıkamayıp ölüyorlar. Doğal olarak da göllerimizin popülasyonunu, sirkülasyonunu kendi kendimiz öldürmüş oluyoruz. Bunu toplayayım ben. Şimdi Balık yemiyle alakalı da değerli izleyiciler, iki tane yumurta kırdım ben. Yani kendiniz istediğiniz miktarda bunun ölçüsünü ayarlayabilirsiniz zaten. İki tane yumurta, biraz mısır, altta biraz e, çay. Zaten burada biraz da görüküyor taneleri. Hava da bayağı soğuk. Demlenmiş çay veya dökecekseniz eğer demleyip piştikten sonra onun kalan kısmı da olabilir. Suyu da olabilir. Çok güzel aroma katıyor balık yemine. Ekmek içi, yumurta, yani mısır da katabilirsiniz. Mısır katarsanız daha iyi olur. Sarı renk her zaman için balığın dikkatini çekiyor suyun içerisinde. Ayrı bir renk olduğu için sade bir renk. Ben mısır da kattım. Yani normalde e, mısır, hamur içi ve e, yumurta. Bu temel üçtür aslında. Ama tabii ki bunu çeşit çeşitli yapan insanlar var. Olabilir. E, makarna katabilirsiniz ekstradan, çünkü aralarda delik delik gözükeceği için onları e, kurt zannediyor balıklar. Böylelikle dikkatini çekiyor tabii ki. Bunun dışında farklı kokulu aroma tarzı meyve suyu olabilir. Farklı şeyler olabilir. Yani buradaki amaç e, balığı çekmek. Başka bir şey değil. Dikkatini çekmek balığın. Çünkü balıklar biliyorsunuz özellikle sazan balığı dipte gezdiği için ben zaten dip attım. Zil taktım. Benim keyfim böyle. Bazen de aç çek yapıyorum. Ama aç çek yorduğu için beni, ben birazcık daha böyle çayımı koyup gece özellikle seviyorum. Ayda bir kez veya en fazla iki kez böyle bir hobim vardır benim. Atarım iki tane oltamı. Böyle beklerim. İki tane de sazan yakaladım. Onları da şöyle göstereyim. Boyutları fena değil şu anlık. Boyutları iyi. Geceyi burada geçirdim ben. Bu değerli izleyiciler, makarnayı da tek tek iğneye takmadan önce az bir şey ıslarsınız. Çok fazla yumuşamadan bunu bu şekilde tek tek boncuk gibi iğneye takarsınız. Boncuk makarna diye geçiyor bu zaten. Bir de bunu boncuk makarnayı Unla, farklı aromalarla, meyve aromaları da olabilir. Önce makarnayı hafiften haşlayıp ıslak ıslak, daha sonra yani suyunu süzdükten sonra kurumadan makarnanın kendisi, boncuk makarnanın kendisi, bahsettiğim karışımla birlikte un, işte farklı aromalar olabilir, renkli özellikle karıştırabilirsiniz. Un bunun içerisine girdiği zaman bu boncuk makarnanın makarnanın dağılmasını engelliyor. Hamur olduğu için tamamen, ama ortasından rahat bir şekilde takıp o renkli aromalı halini iğneye takıp bu şekilde de atabilirsiniz değerli izleyiciler. Burası olta balıkçılığı için güzel bir yer. İkinci gelişim benim buraya. Aslında orası için geldim. Burası da hüyük. Yapıları da görüyorsunuz orada. Ören yerlerde mevcut. Gece ben buradaydım. Şu anda geliyor sanki ama evet, evet. Aynen. Oo. Oltayı nasıl eğdirdiğini görüyorsunuz değerli izleyiciler. Kamerayla uğraşırken ipini salan oltamızdaki balık muhtemel kurtuldu, boşaldı. Daha sonra bu da yine iri bir sazan. Bayağı bir güzel balığımız. Değerli izleyiciler, bu işler nasip işleri biliyorsunuz. Bu işler nasip işleri. Bunu da alalım. Kovamıza koyalım. Bununla üçüncü balığımız.
Her zaman için sirkülasyonun devamı için ufak olanları değerli izleyiciler, yani küçük balıkları tutulduğu zaman her zaman salınması gerekiyor doğaya, suya, yaşadığı yere. Çünkü onlar tekrardan büyüyecek, yavrulayacak ve tekrardan binlerce, milyonlarca bu göllerin bu şekilde içerisindeki balık potansiyelinin çoğalması için, balıkçılığın bitmemesi için her zaman için ufak balıkları salın değerli izleyiciler.